on birinci Brawl Pass Biodome sezonu ve Biodome sezonunun kromatik karakteri Eve yarın oyuna ekleniyor. Brawl Pass'i alabilen arkadaşlarımız için sorun yok. Onlar Eve karakterini zaten kolayca alabilecek ama Brawl Pass alamayan arkadaşlarımız için Eve'i ücretsiz almanın beş taktiğini bu videoda sizlere göstereceğim. Dün de ücretsiz alabileceğiniz ödüllerle ilgili video çekmiştim. Çok güzel bir like atmışsınız. Çok teşekkürler. Bugünkü videoya da sizden en az beş bin like bekliyorum. Ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için desteğiniz önemli. Aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açabilir ve marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu anda Supercell'in test hesabı üzerindeyim ve şöyle hop diye bir tur dikenli Eve'i döndürelim arkadaşlar. Eve karakteriyle ilgili çok merak edilen bir soru var. Taktiklere geçmeden önce bunu size göstermek istiyorum. Berat diye bir arkadaşımız sormuştu. Aklıma takılan soru, elmas kapmacada Eve'de elmas varken suyun üstünde ölürse acaba elmaslar suyun üstünde mi kalır? Ben de hatta altına cevap yazmışım. Güzel soru, denemek lazım. Daha sonra da yarın sabahki videomda senin için deneyeceğim diye yazdım. Bunun için test hesabında harita oluşturucuda bir harita oluşturdum. Gördüğünüz gibi elmas kapmaca ve ortada büyük bir su birikintisi var. Şimdi su birikintisinin ortasına geçeceğim. Bakalım elmaslar acaba suyun ortasında mı kalacak? Yani suyun ortasında kalırsa gerçekten garip olur. Şimdi hemen deniyorum arkadaşlar. Şuradan diğer hesaptan vuruyorum kendimi ve evet, yok hayır, ortada kalmıyor arkadaşlar. Suyun iki tarafına gidiyor. Yani zaten ortada kalsaydı oyunda bir bug olurdu bu ve düzeltilmesi gerekirdi. Bunu düşünmüşler. Ama karakterin şu böyle suyun üstünden gitmesi gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Çok çok hoşuma giden bir karakter. Eve karakterini ücretsiz alabilmeniz için gereken beş taktiğe geçmeden önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Yemek Sepeti'nde restoranları seçmek için işinizi kolaylaştıracak bir şey göstereceğim. Restoranları listele kısmına tıkladığınız zaman karşınıza öncelikle lokasyonunuza yakın olan tüm restoranlar geliyor. Sağ üst tarafta restoran ara bölümünün hemen sağında bir tane filtre bölümü var. Filtre bölümünde kendinize uygun olan istediğiniz filtreleri ekleyebilirsiniz. Mesela bir şey yemek istiyorsunuz ama bunun nereden söyleneceğini bilmiyorsanız mutfak filtresine tıkladığınız zaman karşınıza yiyebileceğiniz yemeklerin ana başlıkları çıkıyor. Buradan yemek istediğiniz bir yiyecek türünü seçip tamama bastığınız zaman, mesela buradan kokoreçi seçelim. Tamama bastığınız zaman ve filtreleri uygula dediğiniz zaman karşınıza lokasyonunuza yakın olan ve belirtmiş olduğunuz filtredeki kriterlere uygun olan tüm restoranlar geliyor. Bu şekilde siz de Yemek Sepeti üzerinden hızlı bir şekilde siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Siz de Yemek Sepeti'nden pratik bir şekilde sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağlamış olduğu linke tıklayabilir ve siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve hemen isterseniz videomuza devam edelim. Eve'i ücretsiz çıkartabilmek için ilk taktiğimize gelelim arkadaşlar. Şu anda alt hesabımdan girdim. blaxoul hesabımdan değil çünkü bir şey göstereceğim size. Şimdi dükkana tıkladığımız zaman Şurada herhangi bir tane mega kutunun üzerine tıklayıp sol üst taraftaki i tuşuna basarsanız eğer bütün enderlik oranlarına göre karakter çıkarabilme oranlarınızı görürsünüz. Burada çok fazla yapılan bir hata var arkadaşlar. Kromatik karakterler ilk eklendiği sezon efsanevi enderliğinde eklenir. Yani pazartesi günü başlayacak olan on birinci Biodome sezonundaki Eve karakteri sanki bir efsanevi karakter çıkartıyor gibi zor çıkıyor. Ama Brawl Pass sezonları ilerledikçe artık onun çıkması biraz daha kolay oluyor. Mesela bir sonraki Brawl Pass sezonunda Eve karakteri artık efsanevi gibi değil de gizemli gibi daha kolay çıkıyor. Ve bir sonraki Brawl Pass sezonunda da destansı gibi çıkabiliyor. Ve burada gördüğünüz gibi efsanevi, gizemli ve destansı savaşçı oranları birbirinden farklı. Şu anda bu hesabımda gizemli savaşçıların hepsi olduğu için sıfır görünüyor ama normalde efsanevi savaşçı oranı en düşük olur. Gizemli ondan daha yüksek, destansı da daha yüksek. Çünkü biliyorsunuz gizemli ve destansı efsaneviye göre daha kolay çıkar. Buradan siz de kendi oranınızı mutlaka öncelikle kontrol edin arkadaşlar. Şu an bendeki oran inanılmaz yüksek. Çünkü biliyorsunuz ücretsiz olarak Eve karakterini çıkartmak istiyorsak bunu kutudan çıkartacağız. Ama kutudan çıkartabilmek için de efsanevi çıkarma oranımızın yüksek olması lazım. Eğer buradaki oranınız yüzde sıfır on birin üzerindeyse, yüzde sıfır virgül on bir dediğim oran sıfır bir hesap açarsanız efsanevi çıkma oranı yaklaşık o seviyelerde oluyor. Yani yüzde sıfır on birin üzerinde bir oranınız varsa ücretsiz olarak kutulardan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu oranın altındaysa da yine çıkartabilirsiniz ama daha zor olur. Belki de çıkmayabilir. O yüzden öncelikle buradaki oranımızı mutlaka ama mutlaka kontrol ediyoruz arkadaşlar. yüzde sıfır on birin üzerinde mi yoksa altında mı? Gelelim ikinci taktiğimize. Aslında sadece Eve karakterini değil bütün kromatik karakterleri ücretsiz olarak çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için zaten birçok arkadaşımız bu taktiği muhtemelen kullanıyordur ama Brawl Pass'in ücretsiz bir yolu var altta biliyorsunuz. Ve bu ücretsiz yolun içerisinde de ücretsiz elmaslar var. Şu an ben de bunları toplamamışım bu arada. Ben de bir yandan toplayabilirim. Bu ücretsiz elmaslar mesela onuncu sezon için doksan elmastı ve on birinci sezon için yine doksan elmas. Yani ikisini topladığımız zaman yüz seksen elmas ediyor. Ve biz eğer Brawl Pass'i etkinleştirmek istersek yüz altmış dokuz elmas karşılığında etkinleştirebiliyoruz. Yani her iki sezonda bir ücretsiz yoldaki elmasları toplayıp bir tane Brawl Pass açabiliyoruz. Diyelim ki biz on birinci sezondaki Brawl Pass'i açtık ve Fang'imiz de yok. Aslında Fang karakteri artık on birinci sezona geldiğimiz zaman zaten sanki bir gizemli karakter gibi çıkacak. Yani daha kolay çıkacak. O yüzden aslında on birinci sezonun Brawl Pass'ini açarsak onuncu sezondaki Brawl Pass karakterini de yine çıkartabiliyoruz kutulardan. Tabii ki yine en azından gizemli çıkarma oranımızın yüksek olması lazım. Yani aslında burada yapmamız gereken, buradaki ücretsiz elmasları zaten topluyorsunuzdur ama bazen mesela bir karaktere çok beğendiğiniz bir kostüm gelebiliyor. Bence o kostümü almak yerine Brawl Pass'i açmak çok daha mantıklı çünkü içerisinde Hem birinci seviyede hem yetmişinci seviyede birer tane kostüm geliyor, karakter geliyor, birçok kutu geliyor. Diğer beğendiğiniz kostümü daha sonra da alabilirsiniz ama Brawl Pass'i her zaman açamıyorsunuz. Sezon geçtikten sonra onu açma şansınız yok. Buradaki kutulardan faydalanmak için bence bu ücretsiz elmaslarla mutlaka Brawl Pass açmalısınız. Ve üçüncü taktiğimiz birinci ve ikinci taktikle bağlantılı. Mesela buradan efsanevi çıkma oranınıza baktınız ve buradaki oranınız yüzde sıfır nokta sıfır beş, yani çok düşük bir oran. Böyle bir durumda eğer kutularınızı açarsanız arkadaşlar muhtemelen o karakter çıkmayacaktır. Tabii ki de çıkma ihtimali var. Yani yüzde sıfır sıfır bir ile bile çıkma ihtimali var ama çok çok düşük. O yüzden eğer oranınız yüzde sıfır on birin altındaysa bence yapmanız gereken öncelikle Brawl Pass'in ücretsiz yolundaki elmasları biriktirmek ama kutularınızı kesinlikle açmamak. Çünkü şöyle düşünün, kutularınızı açmak için sadece bir tane şansınız var. Eğer çok düşük bir oranla bu kutularınızı açarsanız muhtemelen çıkmayacak ve kutularınız heba olacak. Böyle olmaması için yapmanız gereken ücretsiz yoldaki elmasların tamamını biriktirin. Bir sonraki Brawl Pass sezonunda gerekiyorsa Brawl Pass'inizi açın. Bu sayede hem bir sonraki sezonun karakterini alabilirsiniz Brawl Pass açtığınız için, hem de on birinci sezondaki mesela Eve karakteri artık efsanevi değil gizemli gibi daha kolay çıkar. Yani kutuları mutlaka ama mutlaka efsanevi çıkma oranına göre açın arkadaşlar. Bence boşu boşuna heba etmeyin. Çünkü öyle çok fazla arkadaşım oluyor ya da çok fazla bana yazan oluyor, mesela yüz tane kutu açtım çıkmadı falan diye ve açtınız gitti, yani ondan sonra tekrar geri gelme şansı yok. Geldik dördüncü taktiğimize. Diyelim ki Brawl Pass sezonu pazartesi günü geldi ve sizin de birikmiş olan yüz tane kutunuz var. yüz tane kutunuzu açtınız, Eve falan çıkmaz. Çünkü Eve çıkartabilmek için ya da Brawl Pass'in kromatik karakterini çıkartabilmek için öncelikle yapmanız gereken başka bir şey var. O da Brawl Pass'in ücretsiz yolunu, yani alt taraftaki yolu otuz seviyeye kadar getirmek, yani Eve'in olduğu yere kadar getirmeniz lazım. Bu çok fazla yapılan bir hata. İlk gelir gelmez hemen birinci seviyedeyken, yani başlar başlamaz bir önceki sezondaki, hatta belki önceki sezondaki bütün kutular açılabiliyor. Böyle bir şey sakın ola yapmayın arkadaşlar. Mutlaka önce otuz seviyeye getirin, ondan sonra açın, yoksa dediğim gibi çıkmıyor. Zaten yeni bir karakter geldiği zaman Brawl Pass'in içerisinde onun üstüne tıkladığınız zaman da çoğu zaman böyle bir uyarı yazıyor ama üstüne tıklayıp o uyarıyı görmeyen çok fazla arkadaşımız oluyor. Yani benim de aklıma gelmez üstüne tıklayıp görmek. Ve geldik beşinci taktiğimize. Eğer ücretsiz olarak bir kromatik karakteri, yani Eve'i mesela çıkartmak istiyorsak tabii ki de ihtiyacımız olan tek şey aslında kutu. Şimdi bol bol kutuya ihtiyacımız var. Kutuyu biriktirebilmek için bu sezon arkadaşlar günlük görevler iki yüzer puan veriyor. iki tane iki yüz jeton, yani dört yüz jeton veriyor yaklaşık, ki bu normalde zaten hani yüksek görevler beş yüz jeton veriyor biliyorsunuz. beş yüz jetona yakın günlük görevler çok çok fazla. Bunun sebebi de bir önceki Fang'in ve Grom'un geldiği Brawl Talk'un içerisinde artık sezonların her iki ayda bir ilk pazartesi günü başlayacağı söylenmişti. Bu yüzden şu an içinde bulunduğumuz onuncu sezonu biraz daha kısa yaptılar. Kısa yaptıkları için de ödülleri daha fazla verdiler. Yani mutlaka ama mutlaka buradaki görevlerin hepsini tamamlayın. Orada sıfır göreviniz kalmış olsun arkadaşlar. Bunu yapabilmek için de mesela şu an benim sekiz bit görevim var diyelim ki. Buradan sekiz bite tıkladım, sekiz biti seçtim. Tekrar görevlere geldim. Burada harita olarak mesela neler var? Elmas kapma Elmas kapmacada da üç görev var. Şu an ben bu şekilde oynadığım zaman tam beş tane görevi aynı anda yapmış oluyorum. Kupa kaybetmeden bu görevleri yapmak istiyorsanız da mesela şu anda sıcak bölge ve tek hesaplaşma var. Şuradaki günlük troll map diyebileceğimiz günün adaylarında. Buradan herhangi birisini seçerek de yine kupa kaybetmeden buradaki görevlerinizi yapabilir ve kutularınızı kasabilirsiniz. Umuyorum faydalı olmuştur arkadaşlar. Bunu belki de biliyor olabilirsiniz ama inanın yani birçok arkadaşımız bilmiyor. Bunlardan en azından bir tanesiyle ilgili bir hata yaptığınız zaman, yani bu beş maddenin hepsini bir araya getirmediğiniz zaman da bütün kutularınız heba olmuş oluyor. Böyle bir hataya düşmemeniz için ben bunu her Brawl Pass sezonundan önce çekiyorum. Son olarak Oyun Gizemleri ikinci kanalıma da dün Hello Neighbor'ın hikayesiyle ilgili inanılmaz güzel bir video yüklendi. Hello Neighbor'ın hikayesi hem ürkütücü hem de inanılmaz hüzünlü, gerçekten izlerken gözleriniz dolacak. O videoya da şu tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu kanala abone olup arkadaşlarınızla da paylaşırsanız kanalın büyümesi ve devamı için desteğiniz gerçekten çok önemli. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.